İki gün oynayamadım maalesef. Bu kitap Serenity Sense. O da bunun geliriyle mesela duruyor. Herkese merhabalar. Bugün eğlenceli bir videoyla buradayım. 2 yıl önce bir video paylaşmıştım. Belki bilirsiniz. Kitap okumaya giriş 101 videosu. Okuyacağım sonraki kitaplara nasıl karar verdiğimden ya da bir sonraki satın alacağım kitaba nasıl karar verdiğimden bahsetmiştim. Ve bir kitap kavanozunu göstermiştim size. Genel olarak onu kullanıyordum. Kavanozdan kitabı seçiyordum ve ona göre okuyordum. Bunu bir oyun şeklinde yapmak istediğimi söylemiştim. 2 yılda birkaç taslak yapsam da içime sinmeyince en son olarak tamamen kendime ait bir oyun olmasını istediğim için bu oyunu hazırladım. Şöyle göstereyim. Oyunu sizlere şimdi kısaca tanıtacağım. Oynarken daha çok göreceksiniz. Ama öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Eğer sizler de oynamak isterseniz aşağıda blogumun linki var. Orada şu zeminimizi indirebilirsiniz ücretsiz olarak ve siz de yazdırabilir ya da çıktısını işte bir şekilde bastırabilir ve oynayabilirsiniz. Birçok kitap oyununda, Ne Okusam oyununda olduğu gibi çok fazla kart falan yok. Sadece bunu yazdırmanız yeterli. Oyun nasıl oynanıyor genel olarak söyleyeceğim. Tek tek kareleri anlatmayacağım. Onun için isterseniz bloguma bakabilirsiniz gene. Hepsini orada tek tek anlatacağım. Hangi karede ne var diye. Oyunumuzun şöyle bir zemini var. Bir tane piyon buluyorsunuz kendinize. Ben eski bir anahtarlığı kullanıyorum bunun için. İki tane zara ihtiyacımız var. Birinin dışını ya boyayabilirsiniz ya benim gibi sticker yapıştırabilirsiniz. O zar renklerimizi belirtecek. Diğer zarımız kaç adım gideceğimizi gösterecek. Ek olarak renk belirliyoruz. Bunun için benim gibi böyle kartondan işte sarı, yeşil, mavi, kırmızı kesebilirsiniz. Ya da isterseniz hani sadece bir yere not yazabilirsiniz. Sarı okundu bir tane şeklinde. Şu şekilde de kitap başarıldı kartlarımız var. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir kitabı bitirdiğimizde mutlaka bir kitap başarıldı kartı kazanmış oluyoruz. Artı eğer renk şartını da sağlayabildiysek bir tane de renk kartı alıyoruz. Oyunumuzdaki ana amacımız 10 tane kitap bitirmiş olmak. Ayrıca her renkten ikişer tane de kart kazanmış olmak. <laughs> Bunu yaptığımız zaman ilk sırada hani başlıyoruz işte mesela zarı atıyorum. Zar çok uzağa gitti ama şu 6 ve sarı geldi.
Buradan başlıyoruz. Ok yönünde gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sarı. Bu karenin sağladığı şart neyse hani onu sağlayan ve ayrıca sarı renkle uyumlu olan bir kitap seçiyoruz. Bu şekilde bu şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi karelerin anlamlarını tek tek anlatıp videoyu uzatmayacağım. Onları isterseniz okuyabilirsiniz. Ve diyelim ki seçtiğimiz kitabı okuduk, bitirdik. O zaman bir sarı kart ve bir de kitap başarıldı kartını almış oluyoruz, kazanmış oluyoruz. Bu şekilde 10 tane kitap başarıldı kartı ve her renkten 2 kart toplarsak bir üst kata geçmeye hak kazanıyoruz. Üst katta yine aynı şeyi yaparsak bu sefer altın kitabı kazanmış oluyoruz. Kendinize koyduğunuz ödül neyse onu yapabiliyorsunuz. Benimki kitap alışverişi ya da kırtasiye alışverişi olacak. Bazı çok özel karelerimiz var. Sadece onlardan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi buradaki ateş resmi. Ben bu oyunu ilk tasarlarken şey diye düşünmüştüm. Burada kitap kurduyuz, burada kitap ejderhasıyız diye düşünmüştüm. O yüzden ateş resmi ve su resmi koydum. Ateş resmine gelirseniz bu 10 kitap ve her renkten 2 kart şartını sağlamadan üst kata geçebiliyorsunuz. Yani tesadüf diyelim ki buraya geldim, işte 3 attım. 1, 2, 3. Elimde sadece işte 5 kitap olsa bile, yani yeterince şart sağlayamasam bile buraya geliyoruz. Ama elimizdeki tüm renkleri, kartları hepsini geri veriyoruz ve sıfırdan ikinci turdan başlıyoruz. Eğer buraya su resmine gelirsek ejderhamızın ateşi sönüyor ve tekrar alt kata düşüyoruz. Yani bitirmenize belki de bir kitap kalmış olsa bile buraya gelince alt kata düşüyoruz. Ama kitap kartlarımızı iade etmiyoruz. Yani mesela bitirmeye bir kitap kala diyelim ki buraya geldik, düştük. O bir kitabı okuyunca şartları sağladığımız için yine üste çıkabiliyoruz. Sadece üstte sıfırdan başlamış oluyoruz. Yani tamamen iflas gibi değil ama bir yerde bayağı bir geriye gitmiş oluyor. Yani şu oyunun belki de tek gelmek istemeyeceğiniz karesi diyebilirim. Tabii duvar ya da işte seri kitap kareleri de çok cazip kareler değil ama en kötüsü bu diyebilirim. Yani buna <laughs> gelmediğiniz sürece sıkıntı yok. Bir de şöyle altın biletlerimiz var. Bunu da yaldızlı sarı boyayla boyayarak yaptım. Yine bunu da yapmayıp sadece not alabilirsiniz altın bilet geldi diye. Oyunumuzda şu şekilde altın bilet karelerimiz var. İlk kata 2 tane koydum. İkinci kata sadece bir tane koydum. Daha kısa bir kat olduğu için. Bunlara gelirseniz tek bir kitap satın alma hakkınız var. Seri falan değil. Tek bir tane kitap satın alabiliyorsunuz. Hani oyun bitmeden işte serimde bir eksik vardı ya da şunu almayı çok istiyorum falan dediğiniz bir şey olursa altın bilete gelirseniz alıyorsunuz. Oyun sırasında her oyunda her tur yani 5 kez oynayacağız. Yani ayda 5 kitap belirleyeceğiz. Eğer buraya gelirse bir tane fazladan zar atıyoruz. 5 kitaba tamamlamak için, çünkü burada herhangi bir kitap seçmemiş oluyoruz.
Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Şimdi oynamaya başlayalım. Oynadıkça daha iyi göreceksiniz zaten. Bir kez daha söylüyorum. Eğer sizler de oyunu oynamak isterseniz aşağıdaki linkten indirebilir ve oynayabilirsiniz.
İlk kitabımız Kahve Yanı kitabı geldi. Kahve Yanı kitabı kastettiğim şey aslında şöyle sıcak bir içeceğin yanında hani böyle battaniyenizin altına girip ya da pencere kenarına oturup okumayı isteyeceğiniz böyle iyi hissettirecek bir kitap. Maviler de genelde kısa yazılar, denemeler, klasikler, bu tarz okuması biraz daha keyif veren, hani aynı şekilde aslında sıcak hissettiren kitaplar demek. İkisi çok güzel denk geldi o yüzden. Ben bunun için şu kitabı seçeceğim. Kitabımızın ismi Güçlü Kal, 365 Gün Hayata Tutun. Sert kapak, Demi Lovato'nun kitabı. Kitabın içinde 365 gün için tarihiyle birlikte işte mesela 1 Ocak'tan başlıyor, bu 16 Haziran'ın sayfası. Her gün için önce bir motto cümlesi yer alıyor şu şekilde. Sonra bir açıklama var. İşte onunla ne kastettiğini, neden o cümleyi yazdığını. En son olarak da bir hedef belirtiyor size. İşte hedeflerin içinde mesela bugün sahip olduğunuz lütufları sayın, bugün biri için bir şey yapın ve gününü aydınlatın gibi hedefler veriyor. Tabii ben her gün bir sayfa şeklinde okumayacağım, bir ayda bitireceğim için. Ama şu şekilde yapabilirim. Mesela her gün kahvemi içerken 2-3 sayfa ya da işte bir ayın yarısına kadar okuyabilirim. Böylelikle 24 günde bitmiş olur mesela. O şekilde yapılabilecek bir kitap. Tam böyle kahvenizi alıp oturup, yani şöyle devamlılığı olmayan bir kitap. Hani aa şurada kaldım, devamını da okusaydım dedirtmeyen, o sayfa bitince kitapla tamamen bırakıp ilişkinizi kesebileceğiniz bir kitap. Yanında başka bir kitapla hani yan kitap olarak dediğim gibi kahve içerken mesela bunu okuyup normalde diğer kitabı okuyabileceğiniz bir kitap. O yüzden bence ilk kitap olarak çok uygun. Hemen bir tane kitap kartıyla mavi kartımı arasına koyuyorum. Eğer kitabı bitirebilirsem bu ikisini kazanmış olacağım. İkinci kitap için çizgi roman geldi. Çizgi romandan kastım her türlü karikatür kitabı, çizgi roman, manga, hani çizimle yapılmış her kitap sayılıyor. Bunda böyle kısa hikayeler olan karikatür kitapları da olabilir, bir olayı anlatan kitaplar da olabilir. Sonuçta çizimle oluşturulmuş her kitap. Ben bir manga seçtim. Burada da görebileceğiniz gibi Tokyo Ghoul. Turuncu renge de çok uyuyor. Turuncu renkte gerilim, polisiye, dedektif, işte bilim kurgu, o tarz şeyleri konu edindiği için. Tokyo Ghoul'u ben 6. kitabına kadar falan okumuştum. 14 kitaplık bir seri. Zaten bittiği zaman ayrıntılı olarak konuşuruz da. Bunun hepsini bitirmeye karar verdim.
Şöyle ki zaten çok çabuk biten bir seri. Elinize kitabı aldığınız anda bitiyor ve ben de artık bu seriyle işim bitsin istiyorum. Kütüphanemde tutup tutmama konusunda biraz kararsız olduğum bir kitap serisi. O yüzden hani bitsin, nasıl bitti, hoşuma gidecek mi görmek istiyorum. Kitap manga tarzında. Tarzı da öyle, yani soldan sağa değil sağdan sola ve yukarıdan aşağıya okunan bir kitap. Biraz o açıdan sıkıntı olabiliyor. Şu an ön kamera olduğu için biraz ters görünüyor ama yani şöyle normal kitapla gösterirsem hani kitaba göre tersten başlıyor. Öyle söyleyeyim. Alışınca aslında çok da sıkıntı yaşamıyorsunuz ama alışana kadar bazen önce cevapları sonra soruları okuduğum oluyordu. Mesela işte Ken Kaneki diyor. Niye böyle dedi derken yanda senin adın ne dediğini okuyorsunuz. Ama sonra alışınca dediğim gibi kendiliğinden otomatik akıp gidiyor zaten. 14'ünde bitireceğim. 6'ya kadar zaten okumuştum. Şöyle bir göz atacağım sadece hatırlamak için karakterleri. Sonrasını okuyacağım. 14'ünde bitirince kartımı kazanmış olacağım. O yüzden kartlarımı 14'ün arasına koyuyorum. Sonra yine seri hakkında konuşuruz. Serinin konusu genel olarak Tokyo'da yaşayan gulleri anlatıyor. Bunlar insan etiyle beslenen, o şekilde doğmuş olan yaratıklar. İnsana benziyorlar, insanların arasında yaşıyorlar. Ama insan yiyeceklerinden sadece kahve içebiliyorlar. Diğer hiçbir şeyi enzimleri sindiremiyor ve aşırı derecede hasta ediyor bunları o yemekler. Sadece ve sadece insan etiyle beslenebiliyorlar. Kitap boyunca da böyle felsefi bir kitap okurmuşçasına hani bunlar bu şekilde doğdular ve bu gıdaya ihtiyaçları var. Bu yaptıkları etik mi değil mi? İnsanların et yemesine benzer bir durum mu değil mi? İşte insanlar mı haklı, onlar mı haklı? Sürekli olarak bu konuda bir çelişki var kitap içinde. Gullerin içinde de işte kendi içlerinde iyiler var, kötüler var. İyi olanlar mesela çoktan intihar etmiş insanları, işte ölmüş olan insanların falan etini yemeye çalışıyor mesela, avlanmamaya çalışıyor. Ama bir yerde hepsi de öldürüyor yani. Dolayısıyla aslında hani kimseye tamam bu masum da diyemiyorsunuz ama kimseyi yani <laughs> suçlayamıyorsunuz da o şekilde doğmuşlar diyorsunuz. Öyle bir karışık bir seri yani. Okuyup bitirince yine ayrıntılı olarak konuşuruz. İkinci kitap olarak bu 14'ünü seçiyorum. Muhtemelen hepsini bitirmem 2 ya da 3 gün sürer diye tahmin ediyorum. Çünkü dediğim gibi elinize alınca hemen biten bir seri zaten. Üçüncü kitabımızda Hazine Sandığı'na geldik. Hazine Sandığı okumayı çok istediğimiz, hani böyle bunu okumak istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum dediğimiz ve sürekli o şekilde ertelenen bir kitap olması gerekiyor. Yani kısacası bir nevi Hazine Sandığı rengi de uydurarak kendi istediğin kitabı seç sandığı gibi bir şey. Sarı renkte kişisel gelişim, işte ruhsal bakım, spor, sağlık bu tarz şeyleri içeriyor.
Kısacası yine bir yerde ruha iyi gelen ama bu sefer bedene de iyi gelen ve kişisel gelişim vesaire hepsini içeren bir renk. Dolayısıyla bunun için de ben bu Kedi Gibi kitabını seçeceğim. Kedi Gibi Düşünmek ve Davranmak kitabın ismi. Stephanie Garner'ın aslında iki kitaplık bir serisinin ilk kitabı bu. Kendi kedisini gözlemleyerek, kedilerin davranışlarından yola çıkarak insanlara neyin nasıl yapılması gerektiğini anlatıyor. İşte mesela bir kedi etrafını umursamaz, şöyle yapmaz falan diye öyle bir göz atmıştım. O şekilde aslında önce mesela kedilerden bahsediyor. Mesela kedi özgürdür diyor. İşte hepimiz en derinimizde aynı zorunluluklar harekete geçirir. Kedilerin bunları umursamadan yaşamaya cesareti vardır gibi. Hep böyle bir ünlü birinden önce bir söz alıyor. Sonra onu açıklıyor, anlatıyor. İşte kedi şöyle yapar, kedi böyle yapar. Bizim de öyle yapmamız lazım falan şeklinde anlatıyor. Bu da o şekilde gayet güzel bir kitap.
Dördüncü kitabımızda çiçek resmine denk geldik ve turuncu renk olacak. Çiçek resmimiz genel olarak kapağı ya da içeriği görsel olarak bize hitap eden anlamına geliyor. İşte mesela Nasıl Kır Çiçeği Olunur kitabı gibi ya da kapağı gerçekten bizi etkileyen bir kitap olacak. Turuncuyu zaten söylemiştim. Bilim kurgu, fantazi ya da işte gerilim, polisiye o tarz. Benim de bunun için aslında çok uygun bir kitabım var. Evelyn Hardcastle'ın Yedi Ölümü kitabımızın ismi. Kitabın konusunu arka kapaktan biliyorum sadece. Bu Evelyn isimli ana karakterimiz öldürülüyor ve daha sonrasında her gece o gün orada olan, o gece yani öldüğü gece orada olan başka bir karakterin yerinde tekrar geliyor ve aynı geceyi tekrar ve tekrar başka karakterler olarak yaşıyor ve kendi ölümünü çözmeye çalışıyor. Turuncuyu kesinlikle %100 bence sağlıyor ve kapağı da şöyle çok güzel bir kapağı var. Karo zemin üzerinde her bir kapıdan farklı bir karakterin çıktığı. Ben bunu zaten kapağını görünce aşırı derecede beğenmiştim ve ondan sonra hani konusunu da okuyunca almaya karar vermiştim. O yüzden bence tamamen şartımızı sağlıyor. Hemen renk kartımı da kitap kartımı da arasına koyuyorum.
Son kitabımızda Kendin Yap karesine denk geldik. Kendin Yap karesi aslında benim kütüphanemdeki kitapları eleme isteğimden dolayı koyduğum bir kareydi. Şöyle ki boyama kitapları, el işi kitapları, çizim kitapları, nasıl yazar olunur tarzındaki kitaplar, yani böyle bir nevi kendini geliştiren ama aynı zamanda hani uygulama kitapları için koyduğum bir şey. Bu daha çok kitapları incelemek için. Mesela ben şunu seçeceğim. Ayrıca yeşil renk geldi. Yeşil renk de bu arada işte kahramanlık, savaş, macera, süper güçler bu tarz şeyleri içeriyor. Ama tabii rengi sağlayamayacağım. Çünkü neyi seçersem seçeyim ya boya kitabı olacak ya işte nasıl yazılır, nasıl blog yazılır vesaire tarzı bir kitap olacak. Ya da böyle el işi kitaplarından biri olacak. O yüzden renk bunda birazcık düşük olasılık. Bu kareyi eklerken ben şöyle düşünmüştüm. Şimdi mesela bu seçtiğim kitap Tığ İşi Motifler kitabı. Bunu kitaplığımda tutayım mı tutmayayım mı ona bakacağız. Tabii baştan sona okumayacağım. İçinden belki bir iki motif seçip yapmayı deneyeceğim. İşime yarıyor mu? Hani bir şey yapacağım da kullanabilir miyim? Yoksa zaten yapamayacağım bir şey mi? Ona göre ya kitaplığımdan kütüphaneye başlayacağım ya da kitaplığımda kalmaya devam edecek. Ama böyle olduğu için renk ya da kitap kartı bunda kazanamıyorum. Bunları da şöyle düşündüm. Bir tür hazine sandığı gibi düşüneceğim bunları ve bu kitabı inceleyeceğim veya mesela boyama kitabı seçersem bir iki resmi boyayacağım. Ama onu bitirmeyeceğim için, yani sonuçta sadece tutup tutmama kararı için okuduğum için farklı bir kitap seçeceğim. Ben Kedi Gibi'nin ikincisini de okumayı çok istiyorum. Rengi sağlamıyor. O yüzden renk kartı kazanamayacağım. Ama bu kitabı okuyup bitirip 5. kitap olarak ayda 5 kitap okuma hedefim var çünkü ve bunu hani kitap olarak saymadığım için kitap kartı kazanmış olacağım ama renk kartı kazanamamış olacağım. Bu tür kendin yap kitap karesine geldiğimizde seçtiğimiz bu ikinci kitap eğer rengi de sağlarsa renk kartı da kazanacağız. Ama bu seferlik sadece kitap kartı olmuş olacak. Bu şekilde de kitaplarımı bitiriyorum. Bununla da eğer dediğim gibi hani deneme yapacağım. Ona göre de yine bunların hepsini ayrı olarak videolarda zaten konuşacağız tüm kitapları. O yüzden esas 5. kitabımız bu olmuş oluyor. Evet, sonuç olarak bu ay için belirlediğimiz kitaplar bunlar olmuş oldu. Üst üste koyunca biraz fazla görünüyor ama dediğim gibi şu Tokyo Ghoul'lar çok hızlı biteceğini düşünüyorum. Kedi Gibi'nin de birinci ve ikincisini hani birlikte okumak istediğim için böyle biraz fazla gibi oldu ama çok çabuk bitecek kitaplar. Bakalım gelecek ay ne kadarını okuyabildiğimi göreceğiz. Ayrıca biten her kitapla ilgili de ayrı bir video yapmaya çalışacağım. Sonraki videoda ve sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.